Gizli bir aşkı daha gün yüzüne çıkardı.
İşte çok konuşulacak aşkın kahramanları. Nihal Ziyagil'le Behlül Haznedar. Nihal Ziyagil'le Behlül Haznedar dün gece bar çıkışında kameralarımıza yakalandı.
Ne oluyorsunuz?
Barda Behlül Haznedar'ın eski nişanlısı Elif Bender'le pişti olan aşıklar çıkan tartışmanın ardından mekanı apar topar terk etmek zorunda kaldılar. Bugüne kadar kuzen olduklarını söyleyerek rahatça dolaşan çiftin gerçek kuzen olmadıkları anlaşıldı.
Kapat şunu.
Çapkın iş adamının nişanlısı Elif Bender'den ayrılma sebebinin Nihal Ziyagil'le yaşadığı ilişki olması güzel mankeni çileden çıkardı.
Nihal kapat.
Yani hiçbir yerde rahat yok. Hiçbir yerde. Çıldıracağım ya.
Film mi izliyordun?
Evet.
Sen nasıl geldin buraya? Araban nerede?
Havaalanında duruyor. Ben de taksiyle geldim.
Yalancı. Biriyle geldin işte.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne istiyorsun benden? Niye peşimdesin? Dedektif misin, dadın mısın? Niye kontrol ediyorsun beni ha? Niye rahat vermiyorsun? Düş yakamdan Nihal. Rahat bırak beni. Allah Allah. Bence Nihal sadece böcek.
Kortej bu kadar mı? Nerede gerisi?
İyi misin?
Tabii iyiyim canım. Babam her zamanki gibi abartıyor.
Bence sırf milleti odana toplamak için yapmıyorsan ne olayım?
Allah senin diline düşürmesin.
Şşş, kalkma öyle hop diye.
Aa.
Ya iyiyim ben gerçekten.
Nihal.
Görüyorsunuz işte.
İstersen seni kucağıma alayım küçük hanım.
Ya.
He? Veya Bihter'le altın beşik yapalım sana.
Hiç fena fikir değil.
Sen şımarık bir cadısın. <laughs>
Asmayın suratınızı. Ben çok iyiyim.
Ivır zıvırla doldurma ama bu sefer. Şık şeyler seçelim.
Aynen.
Hadi bakalım. Birden uyandım. Acıktığımı hissettim. Bir şeyler atıştırayım dedim.
Ben de susadım. İyi geceler.
Sana da.
Günaydın.
Günaydın.
Çok keyiflisin bu sabah.
Her zamanki halim. Ya çok açım. Lütfen söyler misin? Bana koca bir omlet yapsınlar.
Ben yaparım.
<laughs> Hadi canım.
Bol peynir, bol yeşillik.
Domatesli siyah zeytin de koy ama.
Tamam.
Ellerine sağlık. Firdevs Hanım'ın ortaya çıkardığı bir durum var ya.
Kapalı kapılar arkasında bir şeyler konuşuluyor hep.
Öyle mi? Ben bilmiyorum.
Ya Nihal. Biliyorsun. Olaylar bizim dışımızda gelişiyor. Öyle yönlendiriliyor. Ama
Bu gözyaşlarının sebebi ben miyim? Niye geldin?
seni görmek istedim. Canım. Şşş. Ağlama. Lütfen. Lütfen. Ne yaptın bugün? Evde miydin hep?
Yok. Elbisemle uğraştım. Sen gelecek misin baloya? Kolyeme mi bakıyorsun? Bihter hediye etti.
Aa, Behlül saçını kesmiş.
Aa.
Deli.
Niye geç kaldıkları belli oldu.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Hafiflemişsin.
Öyle oldu. Çok hafifledim.
İşte bu kadar. Nişanlandıklarının ilanıdır.
Luce, una notte infinita, una lettera che non sarà mai spedita. Cos'è la realtà? Io non lo so più. Ad occhi aperti, il mio sogno sei tu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.